Yaşın 40'a ulaştı mı? Eğer 40 yaşındaysan veya 40'a yaklaşmışsan yahut 40'ı geçmişsen bil ki Kur'an'ın kendisine has bir dua bildirdiği tek yaş 40 yaştır. Cenab-ı Hak Ahkaf suresinin 15. ayetinde buyuruyor ki, nihayet olgunluk çağına gelip 40 yaşına varınca şöyle der: Rabbim bana ve anne babama verdiğin nimetlere şükretmemi ve senin razı olacağın salih amelleri işlememi bana ilham et. Neslimi de salih kimseler yap. Şüphesiz ben sana döndüm, muhakkak ki ben sana teslim olanlardanım. Alimler bu duanın önemini vurgulamışlar, amelin kabulüne sebep olacağını söylemişlerdir. Zira arkasından şu ayet gelir, yine Ahkaf suresinin 16. ayeti. İşte yaptıklarının iyisini kabul edeceğimiz ve günahlarını bağışlayacağımız bu kimseler cennetlikler arasındadırlar. Bu onlara öteden beri yapıla gelen doğru bir vaattir. Ey 40 yaşına girmiş kişi, kendini ahirete hazırla. 40 veya 50 yaşına giren kişi bilmelidir ki, büyük ihtimalle kalan süre geçen süreden daha azdır. Geçip giden süre bir gözüp açıp kapanması gibi gelir insana. Öyleyse kalan kısım daha çabuk geçecektir. 40 yaşına ulaşan kimseye uyarıcı gelmiş demektir. 40 yaş demek 40 bahar, 40 yaz, 40 kış demektir. Ömrün yarısı civarıdır ve karşısına şu soru dikiliverir. Geçip giden 40 senede neler kazandın? Eğer 40 yaş civarındaysan, muhatap olduğun neslin yarısı şimdi toprak altındadır. Belki kendi akranlarından bile göçenler vardır. Şu sözü iyi anlaman lazım. Sizler önden gidenlersiniz. Bizler de size yetişeceğiz. Bir yolculuğa çıkan kimse sürenin yarısını geçince dönüş hazırlıklarına başlar. Biletini alır, işlerini ayarlar, dönüşü düşünmeye başlar. İşte 40 yaşını geçen de dönüşü düşünmeye başlamalıdır. Mesele ölüme inanmak değil, ölüme hazırlanmaktır. Ne zamana kadar? Artık Rabbine yönelmenin vakti gelmedi mi? 40 yaş Allah'tan sana bir mesajdır. Ey kulum, buluşma vakti yaklaşıyor. Buna hazır mısın?